Galatasaray'dan Victor Osimhen bombası. Galatasaray, Victor Osimhen'in bonservisi için gereken altmış altı milyon euroluk bonservisi toparlamak için gerçekleştirdiği projelerde son aşamaya geldi. Florya projesinin haricinde yaptığı önemli projelerle üç buçuk milyar T L parayı kasasına koyacak olan Galatasaray, Osimhen'in bonservisi için öncelikli peşinat olan yirmi beş milyon euroyu hızlıca buralardan ödeyecek. Daha sonra yıllara yayılmış halde kalan kırk bir milyon euro ödeme yapılacak. Galatasaray bu ödemeler için de sponsorlarla anlaşmaları tamamlamak üzere. Her fırsatta Galatasaray kulübünü ve taraftarını çok sevdiğini söyleyen Nijeryalı golcünün kendilerini tercih edeceğine inanan Galatasaray yönetimi bu durumu büyük bir artı olarak görüyor. Peki siz Osimhen'in Galatasaray'da kalmasını ister misiniz? Osimhen Galatasaray'da kalsın diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Mario Pasalic hamlesi. Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için birçok alternatifi listesine yazdığı biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için listesine eklediği yıldızlardan biri de İtalya'dan. Atalanta'da forma giyen ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Mario Pasalic, Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. otuz yaşındaki futbolcuyu sözleşmesinin bitmesine kısa bir süre kala devre arasında İstanbul'a indirmek isteyen Galatasaray, Hırvat oyuncunun menajeri ve kulübüyle görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Pasalic, iki bin yirmi bir yılının sonlarında yirmi sekiz milyon euroluk değere ulaşmıştı. Galatasaray'a dev servet. Galatasaray Mağazacılık A Ş halka açılıyor. Başvurunun önümüzdeki yıl yapılmasının planlandığı ve kabul edilmesi durumunda iki bin yirmi altının başında da hisselerin yüzde kırkının satılacağı öğrenildi. Sarı Kırmızılılar halka açılması halinde üç milyar liranın üzerinde bir gelir elde edecek. Galatasaray Kulübü'nün genel kurulu üyeleri bunun gerçekleşmesi durumunda Florya'yı beklemeden Bankalar Birliği'nden çıkılabileceğini ifade etti. Bilindiği gibi Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkmak için gereken rakam yaklaşık iki buçuk milyar lira. Galatasaray'a süper sağ bek.
Galatasaray, Southampton'ın yirmi yedi yaşındaki sağ beki Kyle Walker-Peters için transfer görüşmelerine başladı. Oyuncu ve menajeriyle büyük ölçüde anlaşma sağlandığı iddia edilirken şu anda Southampton'ın ikna edilmeye çalışıldığı konuşuluyor. Sarı Kırmızılı ekibin bu transfer için yaklaşık sekiz milyon euroyu gözden çıkardığı gelen bilgiler arasında. Ancak Southampton'ın Walker-Peters için daha yüksek bir bonservis bedeli talep edebileceği belirtiliyor. Eğer Southampton Galatasaray'ın teklifini kabul etmezse Walker-Peters'ın sözleşmesinin sezon sonunda sona erecek olması nedeniyle Galatasaray'ın oyuncuyla yeniden görüşmelere başlayacağı iddia ediliyor. Bu durum Galatasaray'ın elini güçlendiren bir faktör olarak öne çıkıyor. Kyle Walker-Peters, modern futbolun gerekliliklerini fazlasıyla yerine getiren dinamik bir sağ bek olarak öne çıkıyor. Hem defansif görevlerde başarılı hem de hücuma verdiği destekle dikkat çeken İngiliz oyuncu, hızı ve top tekniğiyle ön planda. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro civarında olan oyuncu hem sağ bek hem de sol bek oynayabilmesiyle de takımına taktiksel esneklik sağlıyor. İtalyanlar Nelsson'un peşinde. Galatasaray'ın Danimarkalı yıldızı Victor Nelsson Avrupa'nın önemli kulüpleri tarafından adım adım takip ediliyor. Sarı Kırmızılıların yirmi altı yaşındaki stoperini İtalya Ligi ekiplerinden Fiorentina transfer etmek istiyor. Nelsson'u tribünde izleyen İtalyanların devre arasında Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. Cimbom'da Davinson Sanchez'in gölgesinde kalan tecrübeli oyuncunun da devre arasında takımdan ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperini sadece Fiorentina takip etmiyor. La Liga temsilcisi Real Betis'in de Ocak ayındaki transfer döneminde Victor Nelsson için hamle yapacağı konuşuluyor. Galatasaray'ın Nelsson'un satışından beklentisi on beş milyon euro. Danimarkalı stoperin Galatasaray'la olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Galatasaray genç yıldızla anlaştı. Süper Lig'de son iki sezonun şampiyonu olan Galatasaray devre arası transfer çalışmalarına da erken başladı. Sarı Kırmızılılar flash bir ismi gündemine aldı. Galatasaray gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de gündeme gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la ön görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılılar Eren Dinkçi ile anlaşmış durumda. Geçtiğimiz sezonu Heidenheim'da kiralık geçiren yirmi iki yaşındaki sağ kanat oyuncusu Alman ekibinde otuz dört maçta forma giyip on bir gol beş asistlik performans sergiledi. Yaz transfer döneminde Freiburg'a transfer olan Eren Dinkçi santrafor hattında da forma giyebiliyor.
İşte Galatasaray'ın yeni Torreira'sı. İngilizlerin saygın gazetesi The Guardian, iki bin yedi iki bin sekiz doğumlu en yetenekli oyuncular listesini açıkladı. Listede Galatasaray'ın on yedi yaşındaki ön liberosu Ege Araç da yer alıyor. Sarı Kırmızılı ekibin U on dokuz takımında forma giyen Ege'ye geniş yer ayıran gazetede şu ifadeler kullanıldı. Ege Galatasaray altyapısından yetişti ve şu anda Türkiye on sekiz yaş altı takımının kaptanı. Merkez orta saha oyuncusu kültürlü bir sahaya sahip ve savunmada agresif ama topa sahip olduğunda çok daha tecrübeli bir oyuncunun olgunluğuyla oynuyor. Değerlendirmede ayrıca on yedi yaşındaki oyuncunun idolü Rodri ama oyun stili daha çok Lucas Torreira'yı andırıyor. Etkileyici bir tekniğe ve iyi bir pas aralığına sahip, sert mücadele eden çalışkan bir oyuncu. Ege aynı zamanda ileriyi de düşünüyor. Fiziksel olarak gelişmek için bir antrenör tuttu. Bir sonraki seviyeye çıkmak için oyununun bir alanını geliştirmesi gerekecek ve İngilizce öğreniyor. Bu sezon bir aşamada onu Gala'nın A takımına yükselirken görmek sürpriz olmaz ifadeleri kullanıldı. on yedi yaşındaki Ege Araç Galatasaray U on dokuz takımının banko isimlerinden biri. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. iki bin yirmi üç yılında Coventry City'den Sheffield United'a on yedi nokta üç milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. altı ve sekiz numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar yirmi iki buçuk milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi yedi yazında sona erecek.